Elimdeki rapora göre dışarıdan Türkiye piyasasına giren 37 milyar 685 milyon dolar sıcak para var.
Evet.
Bunun 20 milyar 282 milyon doları borsada.
Hı hı.
13 milyar 277 milyon doları hazine bonosunda.
Evet.
2 milyar 913 milyon doları banka mevduatında.
Evet.
Diğerleri de döviz ve eurobond.
Evet.
Bu dışarıdan geldiği söylenen sıcak paranın ne kadarı bizim?
Efendim, aslında dışarıdan gelen sıcak paranın sahipleri büyük oranda bıyıklı yabancı, yani biziz. Türkiye'deki sisteme güvenilmediği için para dışarı çıkarılır ve dışarıdaki bankaların aracılığıyla tekrar Türkiye'ye getirilir. Ondan sonra güvenlik içinde ister borsada oynarsınız, ister hazine bonosu alırsınız.
O nedenle IMF yaptığı anlaşmaya yabancı sermayenin başına bir şey gelmemesi şartını koydurmak için Türkiye'ye baskı yaptı.
Hangi batmış bankada yabancının sıcak parası kaybolmuştur? Türkiye büyümeyi çok sever. Bu nedenle sıcak paraya ne hayır der ne de piyasada yapacağı tahribiyle ilgilidir. Türkiye dövize doymaz. Para girsin de nasıl girerse girsin. En güzel özelliğimiz bu bizim. Paraya asla hayır demek yok.